Haydi oğlum haydi, bastır yapıştır, nasipse uçuyoruz baba, jettir baba. Arkadaşım kalk birader, sana diyorum. Lan ne oluyor lan arkadaşlar, denizde uyuyakalmışım, sahil güvenlik uyandırdı. Ulan millet denize yüzmeye gelir, ben de denizde uyuyakalmışım kardeşim ya. Ne yapalım arkadaşlar, bayağı bir yorgunum. Şurada ileride bir tarla var, tarladan salatalık yükledik de onları yüklerken denize gireyim ferahlayayım dedim. Bizim de tatilimiz bu şekilde. Yalnız arkadaşlar rüyamda neler gördüm neler. Biraz sonra size anlatacağım, bakayım inşallah kamyonu yüklemişlerdir. Havada bayağı bir sıcak yanıyor ya. Ulan denizin içinde insan terler mi? Denizin içinde terledim arkadaşlar. Ee, vallahi arkadaşlar bayağı da güzel bir şekilde uyumuşum. Bizim zaten kamyonlar da burada, şöyle bir ezilmeden geçeyim. Mahmut amcanın tarlasından salatalık yüklemiştik. İsmail abi burada. İsmail abi ne yapıyor? Lan sen neredesin lan sen? Vallahi İsmail abi denize yüzmeye gittim, uyuyakalmışım ya. Lan sen ne gerizekalı herifsin ya. Ne yapayım İsmail abi, Allah'ım yarabbim. İsmail abi arkasına hıyarları, salatalıkları yüklemiş. Vallahi kamyonu da bayağı güzel bir şekilde parlıyor. Bizim de arkamızda salatalıklar var arkadaşlar. Jete kalkacağız. Sebzedir baba diyeceğiz. Şöyle ben bir kontrol edeyim abi. Aydın bakayım. Şuradan da bir tane salatalık alayım da yolda yerim arkadaşlar. Bayağı bir acıkmışım. Aydın bismillah, kamyonumuzun içine geçelim. Kontağımızı açalım. Vitesimiz zaten boşta. Marşımızı yapalım. Ey maşallah. Sese bak be. Kükrüyor. Ne güzel bağırıyorsun be. Scania'nın sese bak. Jet paket. Haydi İsmail abi devam et. Şöyle vitesimizi bir verelim arkadaşlar. Yavaştan hıyar tarlasından çıkalım. Ağzına kadar hıyar yükledik. Salatalığımızı aldık kardeşim. Bak şöyle ben de elime salatalığımı aldım. Daha tarladan yeni toplandı gördüğünüz üzere. Şöyle bakayım. Hmm, maşallah lan ne güzel böyle ya. Haydi İsmail abi devam et ya. Adama bak bize fren yaptırıyor. Arkamızda zaten kırk beş ton salatalık var kardeşim. Kamyon gitmiyor ki gitsin. Sizin evinizde yediğiniz sebzeyi meyveyi her türlü biz getiriyoruz arkadaşlar. Yani jetçi olmak kolay değil. He ben size rüyamı anlatacaktım. Arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama rüyamda uçakla yarıştım. Lan ben jetçiyim derken şaka yapmıyordum. Biz karada uçuyoruz güzelim. Gökyüzünde neler yaparız derken de şaka yapmıyorduk arkadaşlar. Bildiğiniz rüyamda uçağı sapladım kardeşim, ben de ne yapayım? Hakkını veriyoruz bu piyasanın. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Yavaş. Burada bir ışık var. Şöyle bir arkadaşlar yavaşça duralım kardeşim. Vallahi frenlerimiz de bayağı bir iyiymiş. Buradan petrole gireceğiz arkadaşlar. Arabaların karınlarını doyuracağız. Ben de salatalıkla karnıma doyuruyorum. Scania'nın kamyonunda karnını doyuracağız. Yani jetçi olmak kolay değil kardeşim. Uçağı sapladım. Ben daha ne yapayım ki? Aydın bakayım İsmail abi gel. Böyle İsmail abinin arkasında da ben duracağım arkadaşlar. Burada bir mazotumuzu, depomuzu falan güzel bir şekilde fullleyelim. Kamyonumuzdan inelim. Depolarımızı fullleyeceğiz arkadaşlar. Jete kalkmadan önce ne yapıyorsunuz diye soruyorsanız önce araçlarımızı temizliyoruz. Sonra depomuzu fullliyoruz. Ondan sonra jettir baba. Haydi bakalım depolarımız fullensin. Ondan sonra uçacağız.
Ya kardeşim kefen paramdı, siz benim hepsini aldın, Allah'ım yarabbim ağlayacağım kardeşim ya. İsmail abi tamam ağlama ya arkadaşlar, İsmail abi parasının hepsini mazota verdi. Adam kefen parasını mazota verdi, daha ne olsun ya. Olsun kardeşim, depomuzu fullledik. Aydın bakayım İsmail abi devam et. Şöyle ben yine salatalığımı aldım arkadaşlar. Aydın bakayım, yapıştırdık gidiyoruz. Bundan sonra uçuş ke. Jet'e alıp gideceğiz arkadaşlar. Sebzeciliğin hakkını vereceğiz. Zaten ağzına kadar salatalık dolu. Şöyle ben de bir salatalığımdan alayım. Adamın salatalığı da bayağı taze arkadaşlar. Doğal ve organik. İsmail abi ne yapıyorsun ya? Ben dedim bu altmış beş yaşında adam diye bu kamyon süremez diye. Şuna bak. Eskisi kadar iyi kamyon süremediğini fark etmişsindir. Vay be İsmail abi. Sana bunu yapan hayat bize neler yapmaz. Nasipse uçuyoruz baba. İki kamyon jete kalktı. Yapıştırdık gidiyoruz. Bu ne lan böyle? Ananı avradını polis. Lan inşallah peşimize düşmez. Şöyle bir camdan kafamı çıkartayım. Yok gelmiyor. Zaten ağzına kadar da yüklü kamyon. Umarım peşimize takılmaz ya. Kantar falan da yoktu. Pek fazla dartamadık. Tonajımız bayağı bir yüksek. Tonajdır baba. Sol şerit rezerve. Bas lan bas, yapıştır. Ya geldi İsmail abi geldi, polis geldi, bas, Allah kahretmesin ya. Lan başımıza bela aldık kardeşim ya. Bas İsmail abi bas. Arkadaşlar kamyonlar bayağı bir yüklü, gitmekte çok zorluk çekiyor. Gerçi giderse sıkıntı, bakayım geliyor mu? Vallahi geliyor. Ford Connect'te polis arabası. Allah'ım geride kaldım. İsmail abi beni bekle. İsmail abi beni bekle. Geliyorlar arkadaşlar, kaç lan kaç. Kamyon çabuk sağa çek. Allah'ım anons falan da ediyor ya. Bas lan bas, gitmiyor ki, gitsin kamyon. Ben dedim o kadar ağzına kadar yüklemeyekti. İsmail abi de kaza falan yapa yapa gidiyor zaten. Yavaş İsmail abi. Bas lan bas, yapıştır arkadaşlar, polis arabası İsmail abinin peşinde. Jete kalktık gidiyoruz kardeşim. İki jet kamyon araya girmeye çalışıyor. Girme polis amca. Aa! Ulan bu ne böyle ya? Bu bizim kaderimiz kardeşim. Kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bas İsmail abi bas. Salatalıktır baba. Jete kalktık gidiyoruz arkadaşlar. La İsmail abi önüme kırıyorsun. Dikkatli ol İsmail abi. Allah'ım ya Rabbim, altmış beşinden sonra adam azdı. Bunun yaşındakiler hacca gidiyor. Bu da polisten kaçıyor. Hı, gerçekten efsane. Lan polis beni geçti İsmail abi. <laughs> İsmail abi nereye gidiyor? Arkadaşlar İsmail abi kaçıyor. Polis de İsmail abinin peşine düştü. Kaç lan kaç, bizi yakalayamaz. Bas. Zaten İsmail abi yaşlı arkadaşlar. Siz de sıkıntı etmeyin. Ben ona mahpusta bakarım. Her ay don kilot falan bir şeyler götürürüm İsmail abi. Siz sıkıntı etmeyin kardeşim. Allah'a şükürler olsun. İsmail abiden de kurtuldu. Telefon çalıyor. La İsmail abi arıyor. Alo efendim İsmail abi.
Lan Oğuzhan alacağın olsun, ben niye yalnız bıraktın?
Ne yalnız bırakması İsmail abi, kendin kaçtın ya.
Oğuzhan ben şu an mahpustayım, bana donat falan bir şeyler gel, tamam mı aslanım?
Getireceğim İsmail abi, başka bir isteyen var mı?
Oğuzhan bana bir ekmek arası döner getir.
İsmail abi polis geldi, bırak ekmek arası dönüyor. Allah yarabbim arkadaşlar polis de. Aaaa! Allah kahretmesin ya. Şuna bak, öldük. Amirim vallahi benim suçum yok amirim. Zaten o İsmail denen gerizekalı yakalamışsınız. Beni vallahi o gaza gitti. Bunu zaten hapse attık. Tamam amirim, benim cezam neyse yazın da ben gideyim.
Gideyim amirim. Yazacağız zaten. Gel bakayım şuraya. Kanundan kaçamazsın. Kaçmadım zaten amirim. Şöyle bir arkadaşlar cezamızı falan da imzalayalım. Polise yakalandık kardeşim. Ya kanundan kaçamazsınız. Kurallara uyun siz. Ben vallahi İsmail abinin lafına uydum. Cezayı da yedik. İsmail abi de mahpusa girdi. İsmail abiye bir geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Ara sıra da adamı bir ziyarete gidin. Yaşlı başlı adam o mahpusta ne yapacak ki ya? Bizim de tırı bağladılar arkadaşlar. Şu anda emniyetin otoparkına doğru tırı götürüyoruz. Of of vallahi başımıza gelmeyen kalmadı. Ulan İsmail abi bütün suçlu sensin. Valla böyle bir şey olamaz. Bu nedir böyle ya? Ama gerçekten salatalık da bayağı bir güzelmiş. Zaten salatalığın yarısını kaçıyoruz diye döktük. Vallahi arkadaşlar yani videoda bir tane salatalık yedim, kusura bakmayın. Salatalık bayağı bir güzeldi. Buradan da kamu spotu arkadaşlar. Biz video için böyle eğlenceli şeyler yapıyoruz. Kesinlikle trafikte canınızı tehlikeye atacak hiçbir şey yapmayın. Hele ki polisten, kanundan kaçmayın. Hiçbir şey canınızdan önemli değil. Buradan da kamu spotumuzu verelim. Gördüğünüz Allah belamızı verdi. Lan polis amcaya vuracaktık az kalsın. İsmail abi mahpusa, ben de ceza yedim, kamyonda bağlıyorlar. Hayatımız kaydı kardeşim. Elektrikler kesildi sandım. Meğersem dünyam kararmış arkadaşlar. Akşam oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Haydi dostlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Lan ne oluyor ana? Doktorlar da bilir mi ciğerin acısını, ciğerin acısını, oy. Arkadaşlar İsmail abi mapusta ziyarete geldim. Kolay gelsin amirim. Buyur birader. Bizim bir İsmail abi vardı, görüşe geldim de. He, içeride buyur. Sağ olun amirim, kolay gelsin. Ulan İsmail abi vallahi özlemişim seni ya. <laughs> O sen nerede kaldın evladım, seni çok özlemişim. Gel İsmail abim benim, gel seni öpeyim. Vallahi İsmail abi çok özledim seni ya. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Vallahi özledim İsmail abi seni, ondan öptüm ya. Oğuzhan buralar hiç bana göre değil, ben ne yapacağım burada, kurtar beni Oğuzhan. Ah be canım İsmail abim, sana bunu yapan hayat bize neler yapmaz. Allah Oğuzhan çok zoruma gidiyor, akşamları falan uyuyamıyorum evladım, lütfen beni buradan kurtar. Sen bana güven İsmail abi, o iş bende. Yemeğe bir şey getirdin mi lan? Buyur İsmail abi, şurada bir don var, şurada kilot var abi, şurada bir de döner getirdim abi, buyur. Hay Allah razı olsun evladım, senin sayende bir karnım doyacak. Vallahi buralarda zamanında çok zor günler geçirdim evladım.